Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar eee klana alım yapacağız arkadaşlar. Eee klan benim ve arkadaşım sayılır arkadaşlar. Eee klana alımlar arkadaşlar. Belediye dokuz ve üstü arkadaşları bekleriz. Req N Leave klanı arkadaşlar. Eee klana alım için bekliyoruz sizleri arkadaşlar. Eee şu anlık klanda en yüksek belediye on üç arkadaşımız. Klan altı levellik bir Req N Leave klanı arkadaşlar. Klana alın belediye dokuz arkadaşlar. Ee, direkt gelin. Klanda kalmak istiyorum yazın. Direkt verilir. Yardımcı lideri olmak için arkadaşlar belli bir bağış atmanız gerek. Yaklaşık bir K falan bağış atmanız yeterlidir. bir K bağıştan sonra yardımcı lider olursunuz. Bu yardımcı lider olanlar tanıdık olduğu için yardımcı lider, yani bizim hesaplarımız olduğu için. Onları da büyüye e, geri çevireceğiz zaten. Ee, böyle arkadaşlar klana katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sizleri bekliyoruz. Seviliyorsunuz, cansınız. Bye bye.